Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Büyükelçim, Sayın aslında bir şekilde buranın ev sahibi Sayın eski Antalya Emniyet Müdürümüz ve eski Emniyet Genel Müdür Yardımcımız, değerli öğrenciler, veliler, değerli akademisyen yol arkadaşlarımız, herkesi saygıyla selamlıyoruz. Bugün buruk bir veda yaşıyoruz. Çünkü aslında hayallerimiz çok başkaydı. Biz normal şartlarda başka hayallerle buraya gelmiştik, bu üniversitede yönetimi devralmıştık. Ama hayatımıza pandemi denilen maalesef büyük bir sıkıntı e, bir şekilde ortaya çıktı. Hayallerimizin bir kısmını gerçekleştirebildik burada. O yüzden buruk bir veda yaşıyoruz sizlerle. E, ama üzülmemenizi istiyorum. Bu eğitim döneminde yaşadığınız pandemi sıkıntısı sebebiyle. Çünkü asıl üniversite şimdi başlıyor. Adı Hayat Üniversitesi. Tecrübeli birçok e, velimiz var burada. Hayat Üniversitesi'nin ne kadar önemli olduğunu bilen. Dolayısıyla bundan sonra kavgalarımız olacak.
Görüntü geldi mi?
Çekemeyenler olacak sizi. Sizin tahammül edemedikleriniz olacak.
Bir sıkıntı var mı?
Ama ne olursa olsun hayat boyu hep öğreneceksiniz.
Son yakma bu.
En büyük sınav hiç şüphesiz ki hayattır.
Evet, sağım çekelim.
Dolayısıyla e, elbette öğretim üyeleriniz, öğretim görevlileriniz, hocalarınız sizlere hayata dair değil, akademik dünyaya ve mesleğinize yönelik birçok şey öğretti ve meslek sahibi yaptı sizi.
Geri olsun şöyle. Tamam. Birazdan.
Ama hayatta bu mesleği icat ederken, bir şekilde icra ederken üç şeyi sizden özellikle istirham ediyorum, unutmayın.
Geri, geri çıkayım bir tek. Zoom çıkayım mı?
Empati, deontoloji yani meslek etiği ve vicdan.
Tamam, tamam, tamam abi. Var mı sıkıntı? Tamam abi.
Çünkü dünya kötü insanlardan çektiğini, kötü mesleğini icra edenlerden çektiğini hiçbir şeyden çekmedi.
Oldu ne haber?
O yüzden mesleğinizi icra ederken önce insan olmanızı, empati sanatını yerine getirmenizi rica ediyorum sizden.
İyi abi, sen ne haber? Nasılsın? İyi. Ben de dolandırıcı nokta Köyde.
Ee, Aziz Sancar'ın bir sözü var, çok beğenirim. Her konuşmamda da, mezuniyetlerde de bunu söylemeye çalışırım.
Ee, Antalya A K Üniversitesi'nin şeyini çekiyorum da mezuniyet.
Bu da size belki bir deniz feneri gibi yol açar diye söylemek istiyorum.
Oraya geldim şu an.
Elmasla kömür aynı karbon yapısına sahip. Ancak moleküler yapıları sebebiyle biri elmas, diğeri kömür.
Hiç haberim yok.
İnsanı düşünelim, herkes topraktan yaratıldı.
Hey, kankam, e, en son aldığın paranın çarpı dört, dört yap.
Merhamet, vicdan ve ahlak gibi kimyasal bağlar onun gerçek cismini, asıl cismini belirler.
Ya geçen iki sene önceki dört kat işte ya.
Dolayısıyla önce insan olmalıyız, önce ahlaklı olmalıyız, mesleğimizi düzgün yapmalıyız.
seksen yüz vardır yine.
Ama salt insan olmak bir meslek değildir. Mesleğinizi de iyi yapmak zorundasınız.
Gönderemedim, denk gelmedi. Bir, bir para geliyor, on milyar herkes istiyor.
Dolayısıyla ben sizden şunu rica ediyorum. Niye bununla ilgileniyoruz?
Tamam,
Biz artık yol arkadaşıyız. Siz bizden mezun oldunuz, hayatınız boyunca C V'nizde bizim adımızı taşıyacaksınız.
Tamam, bir şey verin, ben sana şeyine vereyim, tamam.
Akev Üniversitesi mezunuyum diyeceksiniz. Biz de sizin başarılarınızla gurur duyacağız. Dolayısıyla e, bütün bunları yaparken motivasyonunuzu kaybetmeyin. Hayatın en büyük e, heyecanı ve yakıtı azimdir. Mevlana'nın güzel bir sözü var. Ay doğmuyorsa yüzünüze, güneş girmiyorsa pencerenize, kabahati ne güneşte ne ayda arayın, gönlünüzdeki perdeyi aralayın.
Orada kameranın sesi açık mı? Kayıtta mı? Ses açık değil. Alo. Ne yapıyorsun?
Heyecan duyun, hayal kurun, inanın iyi yerlere gelirsiniz. Ama biz burada bu mücadele verirken rektör hocayla ben tek değildik.
Muhammed Acar Muhammed Acar'da tripodla şey var, onu al.
Mütevelli heyeti üyelerimiz vardı.
Ee, şeyine göndermen lazım.
Ben özellikle onları buraya davet etmek istiyorum.
Korktenle, tripodla şey tekerleğe.
Tanımanızı istiyorum.
Tripodla tekerleği var.
Üniversitemize sizin görmediğiniz ortamlarda çok büyük destek verdiler. Sayın Bakanım, Sayın Valim, biraz sizi yoracağız ama tanımalarını istiyorum.
Tripodla tekerlek var. Muhammed Acar'da onu al, otobüse ver Korkten'e.
Sayın Müdürüm, belki birkaç kelime edersiniz.
Aha.
Gençlerin e, Cihan Hocam, Ersan Bey, pandemi sürecinde e, her biri bu üniversitenin gelişimine ayrı ayrı destek verdi.
Hemen ver. Hemen al da ver.
Aldığımız kararlarda tecrübeleriyle bize yön verdiler.
Yasemin'e gidecek.
Özellikle Sayın Bakanım, benim bulunduğum hiçbir toplantıda başkanlık yapamadım.
Plakası plakasını otobüsün.
Çünkü Sayın Bakanıma o görevi biz hep beraber gönüllülükle verdik.
Bu şekilde. Alır alır. O plakasını al.
Asıl Fahri Başkanımız.
Otogardan alacaklar.